Bir kere Kıbrıslılar yüzde büyük çoğunluğu düşman. Bürokrasi büyük çoğunluğu düşman. İçlerinde dürüst anlayanları var. Politikacılar hepsi kendi şeyinde, dümeninde. Burada ne didiniyoruz ya? Yani sevilmediğin yerde niye duruyorsun? Ben mesela bu yaz sonu şey açılıyor Budva'da. Bizim güzel bir rezidans ve otelimiz var. Oraya gideceğim. Birkaç ay orada kalacağım.
Budva neresi?
Budva Karadağ'ın sahilde Bodrum gibi bir kasabası.
Hmm.
Onlar NATO'ya girdiler. Yakında Avrupa Birliği'ne de girerler. Belki tamamen buradan da taşınmayı düşünüyorum. Çünkü artık sıkıldım. Sıkıldım.
E bizim programlar ne olacak Besim Bey?
Ya Allah'ın seversen senin programını düşüneceğim ya.
O, <laughs> Aziz, uzaktan erişiminden olur mu iş? Olur. Ben yani burada olayım, Besim Bey Karadağ'da. Tamam. Besim Bey'in yanına bir teknik e, adam koymayı unutma o zaman.
Hayır söylüyorum. Bu, bu, bu Kıbrıslıların çok olumlu yönleri var.
Hayır, o, olmaz.
Bir kere yobaz değiller. Bak yobazlık çok önemli. Türkiye anlatmayayım. Daha evvel söyledim nereye gittiğini.